Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden ve paranın legal olduğu her yerden sizlere bir şeyler sunmaya, bir şeyler haber vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Saat on iki otuz beşte bugün Kamu Aydınlatma Platformu'na Bosch Fren Sistemler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirim düştü. Evet, bildiğiniz gibi iki milyon beş yüz binlik sermayesini otuz milyona çıkartacak. otuz milyon altı yüz otuz altı bile. Ve bu bedel sermaye artırımın takvimi belli oldu arkadaşlar. Bu dev bir anlaşma, dev bir bedelsiz yüzde bin yüz yirmi beş oranında. Evet, okuyorum haberi. Lütfen dikkat ediniz bu bedelsizden yararlanmak isteyenler için. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi ikinci ayın yirmi altısı iki bin yirmi dört. Evet, ikinci ayın yirmi altısı iki bin yirmi dört tarihinde bu hisseden bedelsiz için pay alma hakkı başlangıç tarihi arkadaşlar. İkinci ayın yirmi yedisi iki bin yirmi dörtte işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirleneceği tarih olacak. İkinci ayın yirmi sekizi iki bin yirmi dörtte de bölünme gerçekleşecek. Evet, rekor bedelsizin tarihi belli oldu. Lütfen dikkat ediniz. Ve buradaki bilgilerim yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatalım. Bize destek olmak için de yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıcaklı ve bol kazançlı günler.